Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni kramponla tekmelik aldık. Tekmeliğim şöyle. Böyle çorabını da aldık. Giydim çünkü kamerada çok uzun gösteriyor. Kramponu da giydim. Böyle arkadaşlar göstereyim. Çivili. Çok iyi bir tane krampon. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Bugün bu kramponu test edeceğiz. Eğer bu videoya yüz like gelirse A S M R çekeceğim. Böyle hareketler yapacağım. Yapacağım da o da A S M R kısa olur. Bu arada arkadaşlar benim ikinci kanalım var. Pla-, plakayı yazmıştım kanalın adını. otuz dört Jat doksan bir. Ondan sonra bizim benim en sevdiğim arabanın plakası. Biz almıştık bir kere. O kanaldan da beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi top sektirmeyle başlayalım. Aman. Aman kamera kırılmasın. Ben şimdi bu top sektirmeyi şöyle yapayım. Ya. Şu tekmelikleri bir düzelteyim mi? Ya ama arkadaşlar bu arada top sektirmem kötü. Onu söyleyeyim. Oo var ya. Kamerayı şu anda sildi süpürdü. Yanından geçti. Etrafını sildi süpürdü. Ronaldo duruşu. Kramponlar böyle çivili. Benim arkadaşlar bu kramponda şöyle bir şey de var. Benim e, sınıf arkadaşım var. Birinci sınıftan beri ben şu anda üçe gidiyorum. Birinci sınıftan beri benim en sevdiğim bir tane arkadaşım var. O da futbola gittiği için ismi Erdem bu arada. Ona da buradan selamlar olsun. O da futbola geldiği için ben de yazıldım. O da yazılmıştı. Onda da aynı kramponlar var. Ben de krampon aldığımda ondan sonra başka böyle güzel böyle mor renklisi vardı. Ben onu beğenmiştim. Onu alacaktım. Ondan sonra dediler ki şu da var mesela, kararımı değiştirdim. Ben bu kramponu aldım. O yüzden bana daha çok uğur getireceğine ve daha iyi olacağına inanıyorum. Benim aslında bir tane kramponum vardı. Ee, ondan sonra onun bağcığı, bağcıksız almıştım. Ben böyle şeyli almıştım. Adını söyle, bağcıksız işte. Cırt cırtlı. Ondan sonra o şey oldu. O tamamen koptu, cırt cırtı koptuğu için krampon. Onu sonra yaptıracağım. Onun yerine yaptırmak yerine gittim bir tane daha iyi bir tane krampon aldım. Şimdi tekrardan bir şut vuracağız. Şampiyonlar Ligi topumuzla.
Falsolu çok iyi veriyorum ama ya. Arkadaşlar bir de şöyle bir numara göstereyim size. Bak beşlik yiyecekseniz size bir hareket göstereceğim. Bak beşliğinizden geliyor ya top. Dur atayım. Hemen ayağınızın bu şurasıyla bak. Benim kramponum da iyi olur. Ayağınızın tam şu bağcık kısmıyla topu hemen şöyle yediniz ya, şöyle çekiyorsunuz. O kişiye beşlik atıyorsunuz. Bakın şimdi göstereceğim. Gördünüz mü? Bunun daha iyi yapılan halleri var da evde bu kadar yapıyorum. Yok. Bu kadar hızlı olur. Tabii böyle hızlı gelirken kamera kırıldı. Vallahi billahi dengede durdu. Dengede duruyor şu anda. Şu anda dengede duruyor. Üflesem düşer. Heh. Yok, yapamıyorum. Onu, onu boş verelim. Onu dışarıda bir videomda yaparız. Aa, ama çok iyi sesler çıkıyor ya. Çiğ köfte ayran, ben kramponu ayran. Çiğ köfte ayran, ben kramponu ayran. Şarkısı çıkardık. Bu arada şurası benim daha çok dikkatimi çekti. Şu arkasında arkadaşlar göstereyim. Arkası altın sarısı. Vallahi billahi siyah şeyler var. Ben bu kramponu oynarken diyorum ki ne sesleri çıkıyor arkadaşlar bakın. A S M R. Şu, şu tekmelik çıkıyor. Bir dakika. Onu sonra yapacağım arkadaşlar. Şu tekmelik çıkmasa. Şu yerinde duruyor da. Şu sağ ayağım yerinde, yani size göre sol da yerinde duruyor da bu yerinde durmuyor arkadaşlar. Ve elime alalım, çok top sektirmede çok kötüyüm demiştim. Bakalım şimdi bu hareketlerden sonra gelişmiş miyim? Yok. Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir fark yok. Ya ama ya. Zemin bozuk, yoksa ben oynarım.
beş, beş rekor olabilir ha. Saymadım da. bir, iki, üç. Kameraya gitme, falsolu verdim için. Demek ki toplu oynarken, video çekerken ondan sonra falsolu verirsek iyi olabilir. Ayağımızdan top kaçıyor ama kameraya gelmiyor. dört, beş, altı. Bakın şimdi izle, iki. Icardi var ya. Oo. Uuu, havadan uçtu. Bu videoda arkadaşlar kamera kameraman olsaydı, bir, bir ikinci kamera olsaydı bu arada onunla yüklerdim. Top nereden geçiyor? Üstten çok fena geçiyor. Kameraya doğru şut, falso. Kameraya doğru falso mu versem? Bugün arkadaşlar bu hafta sonu benim en mutlu hafta sonum. Öğretmenler e, şey ödev vermedi çünkü bizim sınıfın Ankara gezisi var. Tabii ben gitmedim. Ben otobüslerde falan benim midem bulanıyor kustuğum için her yolculukta. O yüzden gitmiyorum Ankara'ya. Gitmediğim için de ödev vermedi öğretmenim. Oo, bağcığa bastım bu arada. Söyleyeyim. Bağcığa bastım arkadaşlar. Bağcık çözüldü. Bağcığı ben bağlayamıyorum ya. Ben bağcık bağlamayı bilmiyorum. Anneme bağlatıyorum da. Ben bir anneme bağlatıp geliyorum arkadaşlar. Şu bağcığın şeyi koptu. Şey bağcık kopmadı da. Bağcık birazcık bunda hafif çözüldü. Bunda full çözüldü. Şu anda ben bağcığımı bağlatıp geliyorum. Sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bağladık. Çiğ köfte ayran ben krampona ayran şarkısı. Yani çiğ köfte ayran ben sana ayran da o. Kefo'da. beş, altı. altı yaptım. Benim bu arada rekorum on dokuz. Sıradan top sektireyim dedim bir sabah. Sabah uyandım, tamam mı? Annem beni kahvaltıya çağırıyor. Ondan sonra tamam anne geliyorum. Ben de o sırada benim tam böyle uy- uykuluktan daha fazla top oynayasım var. Topu aldım. Bir top sektireyim dedim. Belki uyanıp sonra bir şut, şut çekeyim iki dakika sonra yemeğe giderim dedim. Sektirirken bir baktım on dokuz, on sekiz, on dokuz böyle gözüm de hafif kapalı. Göstereceğim. Şöyle sektirirken şöyle kapalı. Şöyle kapalı, ondan sonra gözüm kapalı on sekiz, on dokuz yaptığıma inanamıyorum. Oradayım hala. Kaç ay oldu? bir, iki, bir, Bir. Dur ben antrenman yapayım, antrenman. Top sektireyim bir. Hop. Videonun sonlarına yaklaşıyoruz. Bir. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu video yüz like gelirse A S M R çekecektik. A S M R çekeceğim. Hepinize, hepinize, hepinizi şu anda kaydı kapatmak zorundayım. Yani zorundayım değil de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız aktivitenin part ikisini isteyenler yorumlara gelsin. Ben part iki istiyorum abi diye. Ondan sonra başka da bir şey yok. Kaydı kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.